Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Diablo 4'ün çıkmasına çok az bir süre kaldı. Benim de uzun zamandır sabırsızlıkla beklediğim bir oyun Diablo 4. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi oyunun satın alınabilecek 3 tane versiyonu bulunuyor. Bunlardan ilki Standard Edition 1199 Türk Lirası fiyata satışa sunulmuş durumda. Bir üst seviye alırsanız Digital Deluxe Edition 1539 Türk Lirasına satın alabiliyorsunuz. O oyunun en üst versiyonu da Ultimate Edition 1699 Türk Lirasına, yani yaklaşık 1700 liraya satılıyor bu oyun. Digital Deluxe Edition ve Ultimate Edition satın alanlar için oyuna 4 gün daha erken erişim fırsatı veriyor oyun. Bunun dışında çeşitli kozmetikleri içeren Premium Battle Pass de üst versiyonlarda oyunla birlikte veriliyor. Biz peki bu oyunu henüz satın almadıysak hangi versiyonu tercih etmeliyiz? Şimdi öncelikle oyunun çıkış tarihi üzerinden konuşabiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz gibi oyunun erken erişim versiyonu Haziran'ın ikisinde piyasaya sunulacak. İstanbul saatiyle, yani Türkiye saatiyle Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece saat 2'de yayınlanıyor oyun. Yani Cuma günü işe gitmek zorunda olanlar için aslında çok iyi bir çıkış saati değil. Çünkü gece 2'de ne kadar süre oynayabilirsiniz? Sabah uyanıp işe gideceksiniz. Bu versiyonu satın alanlar için en büyük avantaj oyunu Cuma akşamından oynamaya başlayıp cumartesi pazar bir hafta sonu ekstradan oynama fırsatınız olacak bu versiyonu satın alırsanız. Oyunun diğer sürümü, yani standart versiyonu ise 6 Haziran'da yayınlanacak. Yine Türkiye saatiyle gece 2'de yayınlanacak oyun. Bu sefer pazartesiyi salıya bağlayan geceye denk geliyor ayın 6'sı. Yani hafta içi haftanın ortasında çıkacak oyun. Yine çalışan kişiler için çok uygun bir vakit değil. Hafta içi çok fazla oynama fırsatı bulamayabilirsiniz. Ama oyunun ilk çıkış saatlerinde yoğunluk olup belki server problemleri olma ihtimali de var. Öyle olunca belki tüm oyuncuların aynı anda server'a yüklenmesinin de bir nebze önüne geçilmiş olacak. Ama ben tam olarak oyunun cumartesi öğlen vakitlerinde piyasaya sürülmesini ya da cuma akşam saatlerinde piyasaya sürülmesini şahsen tercih ederdim. Battle.net sayfasına geri döndüğümüz zaman şu sağ alttaki detay bilgileri okursanız burada bize önemli bir bilgi daha veriyor. Battle Pass oyunun birinci sezonunda piyasaya sürülecek. Yani oyun ilk çıktığında sezon öncesi pre-season olarak geçecek oyunun ilk aşaması. Herhangi bir Battle Pass olmayacak. Aynı zamanda Diablo 2'deki ladder sistemi, Diablo 3'teki leaderboard sistemi oyunda olmayacak. Yani kim hangi levelde, kaçıncı sırada level 100 olduk, kim dungeonlarda daha üst seviyede, bunları istatistiksel olarak, resmi olarak takip edemeyeceğiz. Belki Blizzard kendileri bize oyunun ilk level 100 olan kişisini açıklar. Ama bunun dışında herhangi bir sıralama tablosu bulunmayacak oyunda. Böyle olunca başka oyuncularla yarış halinde olmamızı gerektiren bir durum da çok fazla olmayacak gibi gözüküyor. Bu tarz oyunlarda leaderboards listelerine girmeyi hedefliyorsanız ve bu yüzden oyunun erken erişim versiyonunu almayı düşünüyorsanız Diablo 4'te bunun olmayacağı sizin için önemli bir bilgi olabilir.
Bunun yerine hardcore oynayanlar için Blizzard ayrı bir yarışma başlattı. Hardcore'da level 100'e ilk ulaşarak bunu Twitter'da kanıtlarıyla ispat eden kişilerin nickname'leri Blizzard stüdyolarında bulunan devasa bir Lilith heykelinin altına kazınacak. Bu isimler bu şekilde ölümsüzleştirilmiş olacak. Eğer bunu hedefliyorsanız Hardcore'da hiç ölmeden level 100'e ulaşabileceğinizi ve ilk 1000 kişinin arasında yer alacağınızı düşünüyorsanız bunu Standard Edition'la oynayarak sağlamanız mümkün olmayacaktır. Çünkü 4 günlük bir avantaj inanılmaz bir süre avantajı yaratıyor. Oyunu çok sık oynayan kişiler belki 4 günde level 100'e ulaşmış bile olacaklar. Öyle olunca bu yarışmaya katılmak isteyen herkesin Ultimate Edition ya da Digital Deluxe Edition'lardan birini tercih etmesi zorunlu hale gelmiş oluyor ki bununla ilgili biraz tepki gösterenler de oldu. İnternette Diablo fanlarının bulunduğu forumları okuduğum zaman bununla ilgili çok fazla tepkiler gördüm. Bunun yanı sıra bazı ünlü oyun yayıncılarına ve oyun incelemecilerine bu oyunun erken erişim versiyonu full versiyon olarak zaten sunuldu. Bunlar bir hafta kadar deneme fırsatı buldu oyunu. Level 100'e kadar karakterlerini geliştirdi birçoğu kişi ve oyundaki tüm boss mekaniklerine hakimler. Bu kişiler tabi dünyadan izole olmuş durumda değiller. Bu kişilerin etrafındaki arkadaş grupları vesaire de bu kişilerin oyun tecrübelerine tanık olmuş ve boss mekaniklerinin tamamını öğrenmiş olabilirler. Hangi bossların tehlikeli olduğu, boss fight'larda dikkat edilmesi gereken önemli detayları önceden öğrenen kişiler hardcore'da belki başkaları ölürken bu kişiler daha önce tecrübe sahibi oldukları için ölmeyecekler ve level 100'e ilk önce ulaşma konusunda büyük avantaj elde edecekler. Bu konuda da çok fazla eleştiri aldı Blizzard. Biraz tatsız olacak yani bu level 100 yarışı açıkçası. Herkes aynı şartlar altında başlasaydı bu yarışa belki daha güzel olacaktı. Alternatif olarak millet bu yarışmanın sezon 1 başlangıcında başlamasını teklif ediyorlar. Çünkü sezon 5 dediğim gibi oyun çıktığında başlamayacak. Sezon 1'de böyle bir yarış olsa belki daha adil olurdu. Ben de bu şekilde düşünüyorum. Sezon 1'in resmi başlangıç tarihi tam olarak açıklanmasa da oyunun betası yayınlandığında bu betadaki achievement'ları vesaire inceleyen oyun siteleri burada bazı verilere sahip olmuşlar. Diablo4.cc web sitesinde yayınlanmış bir tablo var. Bu tabloda oyunun pre-season achievement'ları ile ilgili 6 tane achievement bulunduğu görülmüş. Oyunu her hafta bir saat kadar oynamak buradaki achievement'ları bize kazandırıyor. Ve burada pre-season week 6 ifadesi var. Yani pre-season'ın, sezon öncesi dönemin en azından 6 hafta süreceğini bu achievement'lar sayesinde görmüş oluyoruz. Yani 1,5 ay kadar bir süre birinci sezon başlamayacak. Battle Pass'te oyunun birinci sezonunda aktif olacağı için Ultimate Edition ve Digital Deluxe Edition alan kişilerin sahip olacağı Premium Battle Pass'te Oyunun ilk 1,5 ayı kullanılabilir durumda olmayacak gibi gözüküyor. Böyle olunca kozmetikleri çok fazla önemsemiyorsanız ve böyle ilk level 100 olacağım ya da işte oyunu herkesten erken oynayacağım, ben 4 gün daha bekleyemem diye düşünmüyorsanız sizler için en uygun versiyon Standard Edition 1200 Türk Lirası fiyatıyla sizin için en iyi tercih bu olacaktır diye düşünüyorum. Kozmetikleri yine çok fazla önemsemiyorsanız ama oyuna yine 4 gün erken sahip olmak istiyorsanız Digital Deluxe Edition en azından Ultimate Edition'a göre biraz daha uygun fiyata sahip. Ama aralarında çok bir fark da yok. Digital Deluxe Edition almışken Ultimate Edition'da alabilirim derseniz Digital Deluxe Edition ve Ultimate Edition versiyonlarının ikisinde de burada görüyorsunuz hangi detaylara sahipler. İkisinde de temel olarak aynı ödüller yer alıyor. Ultimate Edition'ın Digital Deluxe Edition'a göre tek avantajı Accelerated Seasonal Battle Pass. Yani bu sahip olacağımız Battle Pass'lerde ilk 20 seviyeyi otomatik olarak açıyor bu Ultimate Edition. Ayrıca bir tane de kozmetik ödülü verilecek deniyor. O kozmetiğin ne olduğu henüz açıklanmadı. Ekstradan da bir tane Wings of the Creator diye bir tane emote veriyor. Emote dediğimiz oyundaki karakterlerimizin yapacağı hareketler, işte el sallama, selam verme gibi hareketler yapabiliyor oyundaki karakterimiz. Ultimate Edition'da burada bir tane Wings of the Creator diye emote veriyor bize ekstradan. Bir tane emote için ekstradan 160 lira vermeye gerek yok diyorsanız Digital Deluxe Edition'da sizin için yeterli olabilir. Ama bunun yanında işte sürpriz kozmetik, ekstra birkaç ilave ödül daha gelirse diye Ultimate Edition almayı aynı şekilde tercih edebilirsiniz. Digital Deluxe ve Ultimate Edition'da bize verilecek ekstralar Premium Battle Pass dışında Temptation Mount var, bir tane at var ve bu ata bir tane zırh veriyor. Bu tabi zırhı başka atlarda da kullanabilirsiniz. Onların da görselleri çeşitli yerlerde yayınlanmış durumda. Şuradaki görsellerde biraz zoomlayınca görmek mümkün olabiliyor. Ama biz YouTube üzerinden daha güzel inceleyebiliriz bu ödülleri. Şu an ekranda görmüş olduğunuz Lightbearer Mount ve Temptation Mount. Lightbearer Mount oyunun ön siparişini veren herkes için hediye olarak verilecek. Yani oyunun standart versiyonunda ön sipariş verirseniz soldaki mount'u alabiliyorsunuz. Görsel olarak çok güzel gözüküyor bence. Sağdaki versiyon ise sadece Ultimate Edition ve Digital Deluxe Edition alanlara verilecek. Bunun yanı sıra bir tane de şu atın üstünde görmüş olduğunuz kısım. Bu da bize ödül olarak veriliyor. Ve Wings of the Creator emote karakteriniz oyun içinde bu hareketi yapabiliyor. Diğer ödüller ön siparişle birlikte verilen ödüller çoğu. Bunlar farklı oyunlarda Diablo 3'te, Diablo Immortal'da ve World of Warcraft oyunlarını oynuyorsanız bu oyunlar içinde birkaç tane ödül veriliyor bize. Ama bu şekilde bakınca Premium Battle Pass'teki ödülleri şu an net olarak bilmiyoruz. Premium Battle Pass dışında çok fazla bir avantajı yok gibi gözüküyor Ultimate Edition ve Digital Deluxe Edition'ın. Ben yine de Ultimate Edition aldım. Oyunu erken oynamak istiyorum ve hani kozmetikleri de seviyorum ben bu tarz oyunlarda. Verdiğimiz paraya çoğu zaman değmese de oyun ilk çıktığında en azından üst versiyona sahip olmak istedim. Ekranda şimdi bir tane Battle Pass örneği var. Battle Pass çıktığı zaman Premium Battle Pass alanlar şu aradaki kilitli eşyalara da sahip olacak. Premium'unu almayanlar şurada sadece free yazan eşyalara sahip olacak. Ana mantık bu şekilde. Tabi bunları tekrardan söylüyorum. Sezon 1 çıktığı zaman açılacak. Sezon 1 yokken bu Battle Pass'lerde olmayacak diye not düşmüş Blizzard. Burada birkaç tane de örnek görsel paylaşmışlar. Atıyorum burada Barbarian klası için bir tane örnek. Sağdaki görsel paralı sahip olabileceğimiz görüntü. Soldaki ise oyundaki bedava eşyaları kullanarak transmoglarla sahip olabileceğimiz bir görüntü. İkisi de güzel gözüküyor. Sağdaki biraz daha hoş duruyor miğferi falan. Ama soldaki de gayet güzel bir görüntü. Yani oyunda güzel gözükmeniz için illa oyuna para yatırmanıza gerek yok demek istiyor burada Blizzard bize. Aynı şekilde bir tane Necromancer örneği de var burada. Parayla satın alabileceğiniz bir görsel. Bu sağdaki görsel. Oyundaki eşyaları kullanarak sahip olabileceğiniz bir diğer görsel de soldaki görsel. İkisi de gayet güzel gözüküyor. Özellikle şu kuru kafalı miğfer gayet şık bir miğfer. Benim gayet hoşuma gitti. Sağdaki de çok güzel. Lord of the Rings'ten çıkmış bir karakter gibi gözüküyor. Bayağı şekil. Yine hani tercih size bırakılıyor. İlle paralı şeyler satın almak zorunda değilsiniz. Oyundaki eşyalar da sizi görsel olarak tatmin etmeye yeterli olabilir her zaman. Benim versiyon seçimiyle ilgili anlatacaklarım temel olarak bu şekilde arkadaşlar. Standard Edition, Digital Deluxe Edition ve Ultimate Edition. Yani kendi ihtiyaçlarınıza göre istediğiniz versiyonu tercih edebilirsiniz. Ben Ultimate Edition'ı satın aldım. Ama aradaki fiyat farkı az bir fiyat farkı değil. 500 TL fiyat farkı var Standard Edition'la arasında. Bu Premium Battle Pass önemli değil derseniz, buradaki görseller, atlar vesaire benim için önemli değil derseniz Standard Edition, oyunu erken oynamak istiyorum diyorsanız Digital Deluxe Edition, kozmetikler benim için çok önemli, en ufak kozmetiği bile kaçırmak istemiyorum diyorsanız Ultimate Edition sizin için doğru versiyondur diye düşünüyorum. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni bırakmayı unutmayalım. Oyun çıktıktan sonra tekrardan oynanış videolarıyla da görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.